Zaman sadece birazcık zaman. Ay ne güzel mutfak, küçücük. Ama bu mahallelerdeki hep mutfaklar küçük değil mi?
Evet.
Masa koyup oturamıyorsun.
Yok, burayı bir de böyle yapabildik.
Yaptırdın. Çok başarılı olmuş. Mesela o buzdolabının orada oluşu falan.
Evet.
Harika. Ne yapıyoruz?
Kol, kolları sıva.
Haydi ellerimi yıkayayım önce bir. Şurayı kesiyorum.
Onu, evet evet. Bir domates doğ şey kabuğunu doğramayı hiç sevmem.
Ben yaparım. O zaman sen bunu yap, ben domatesi yapayım.
Domatese gerek yok ki. Bunu hiç sevmiyorum.
Ha gerek yok.
Şunu sen yap. Bunu ben yapamıyorum çünkü.
Ben de yapamıyorum ki.
Eyvah ki ne eyvah. Sen yapamıyorsun, o yapamıyor. E kim yapacak bu yemeği Evrim? Hayır o değil de enginarlara yazık.
Böyle mi oluyor? Nasıl oluyor biliyor musun sen kereviz?
Bahriye abla yardım etsin mi bize?
Patates soy. Bence bunu Bahriye abla yapsın. Ben patates soyarım.
Bah
Şey var mı? Fışık fışık fışık.
Yok annem, o kadar çok şeye gerek yok.
Bak çöpümüz de. Bahriye abla şu kerevizi sen soyar mısın bize? Ben sana bıçak vereyim. Ne yaptın başka? O neydi?
Tavuk bulyonu attım.
Bulyon.
Soğan attık.
Kereviz attık.
Kereviz attık.
Kereviz yaprağı attık.
Evet.
Patates attık.
Patates.
Patates, havuç attık. Havuç. Ay biz de var ya ne leş gibiymişiz.
Dur bakayım. Şimdi su yapacağız.
Bahriye abla gebertecek bizi. Buna yağ koymuyor musun tatlışkom?
Şimdi koymayacağım, sonra yani böyle suyunu fokurdattığında bir parça tereyağı kadar.
Hmm.
Çok güzel oluyor.
Nice.
Şuradan su alabilir miyim?
<laughs> Vermiyormuş.
Alamam. Pardon. Altını ya- yakabilir misin bebeğim?
Tabii ki.
Bu arada ben bir operasyon geçirdim.
Tövbe bismillah, ne operasyonu?
<laughs> Ee, göğüslerimden kist aldırdım.
Bakayım. Evet alınmış.
Evet.
Ay tövbe. Geçmiş olsun.
Aha, yani biri huy değiştirmiş, onu da işte alalım dediler.
Ay Allah korusun.
Ama temiz çıktı.
Aman erken müdahale her zaman iyidir.
Evet, kesinlikle.
İyi çok şükür.
Ee, kadınlar e, şöyle söyleyeyim, gerçekten yani insan kendisinin doktorudur derler ya. Hani yoklasınlar kendilerini, hani ne var ne yok. Ee, erken müdahale her zaman hayat kurtarır diyoruz.
Hayat kurtarır. Kesinlikle katılıyorum.
Ve buna biraz daha su koyayım.
Kapağını kapatır mısın? Hmm.
Örtmedi çünkü daha üstünü.
Hadi odaya gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Bahriye abla, buraları sana emanet.
Bakalım nasıl bir yatak odası. Bahriye abla biraz biz pislettik.
Evet.
Hadi gidelim.
Oryantal Didem'in yardımcısı Bahriye Hanım mutfağı toparlarken bakalım kızlar nerede çıkacak karşımıza.
Burası da mor cüvert.
Ya adam çok rahattır, biliyor musun? Biliyor musun?
Yatayım mı? Biliyor musun?
Biliyor musun?
Biliyorum. Yatayım bakayım.
Aa, bunlar manyak rahat yatak. Ben de bundan alayım diyorum.
Gözünüzü seveyim, yeni bir konu açalım Didem Hanım. Yoksa rahat yatağı buldu, uyuyacak bizim Evrim.
Şey, güneşi hiç sevmem.
Ben de. Alerjim var benim güneşe.
Evet. Yatarken hiç gün- şey olmayacak.
O ne?
Şunun kokusunu çok seviyorum.
Vücut şeyi mi?
Şöyle yapayım. Ha. Bak sıkayım. Burada şey var, takılar var.
<gasps> Takılar mı? Bakayım mı? Gerçek bunlar.
Gerçek.
Ah, ah, ah. Kırdım kırdım.
Buyurun.
My goodness.
Bülent Hanım.
Merhaba çocuğum.
<laughs>
Merhaba canım. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Nasılsın aşkım?
Sana aşkım.
İyiyim tatlım.
Ay, evet öyle. <laughs>
Saat mi bu?
Hmm.
Çok güzelmiş. Saate bak. Bunu çıkarayım şuraya.
Böyle şeyler mi?
Ay sen şey zarif şeyler seviyorsun.
Hmm.
Minnak minnak.
Evet.
Bu şans bilekli dedikleri miydi?
Evet.
Sahnede sıktığın parfümü görmek istiyorum. Şimdi çıkarken dönüyorsun ya, nasıl kokuyordur, nasıl kokuyordur.
Evet. Gel bakalım.
Geldim bakalım.
Gel bakalım.
Çok enteresan, makyaj masan yok senin. Dışarıda yaptığın şey.
Ee, çünkü dışarıda yaptığım için. Ee, bu bir ödülümdür benim.
Aa.
Bir e, İstanbul'da yapılan bir oryantal e, yarışması değil, e, festivalinde.
Yarışması. Festival gibi mi?
Orada bir onur ödülü verdiler.
Ay çok güzelmiş ya.
İşte
iki bin on üç. Çok şık. Ne güzel yapmışlar ama tasarım çok güzelmiş.
Bakalım çekmecelerden neler çıkacak.
<gasps> Oh my goodness! Tam bir surprise. Bunlar sahne için değil mi?
evet, bu e, sahnede kullandığım parfüm.
Bakacağım. Bir fıskırtıyorum.
Pıskırt.
Ah. Çok güzel.
<laughs> Onu çok seviyorum. Bu benim vazgeçilmezimdir. Bunu bilen bilir.
Bilen bilir. Ben bakayım, ben bilemedim.
Vazgeçilmezim. Çok seviyorum bunu.
Hmm. Sen pudralı ve şekerli.
Evet.
Ben de tam tersi.
Hadi ya.
Ama sahne parfümün olayların, larının, larının, ları.
Ları. Çünkü şey olması lazım. Böyle hani sahneye daha çıkmadan.
Kokun önden gidecek değil mi?
Evrim yeni denemeler peşinde.
Wow.
Oldu mu?
Oldu.
Niye ayna yok odanda? Kendimi görmek istemiyorum diyeceğim.
Bilmem. İstemiyorum.
Oldu mu? Tamam, bir ayakkabı bir gözlük.
Ben televizyonsuz uyuyamıyorum biliyor musun?
Aa!
Mutlaka açık olacak. Sesi kısık olsa bile o görüntüsü olacak.
Annem gibisin.
Korkuyorum herhalde ondan.
Ondan yalnızsın ya, annem de öyle.
O benim şey lensim gözlüğüm. Lens takıyorum.
Aa, senin de mi bozuk gözün?
Hmm.
Benim de.
Senin.
Ama lens yok bende.
Merhaba canım.
<gasps> Çok güzelmiş.
Merhaba canım.
Nasılsın aşkım?
İyiyim tatlım.
Ben de mi gözlük takaydım?
Tak.
Galiba bu gözlüklü hazırlıklar selfie için.
Oh. <laughs> Oo, what a nice. Dudak.